Yeni bir videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir ara oldu. Neler yaptık, neler ettik. Bunların hepsini anlatmadan önce ufak bir not düşmek isterim ki bu videonun başlığı bağımlılıklar nasıl yenilir olacak ve eğer bir bağımlı arkadaş şu an benden taktik almaya falan geldiyse o video bu video değil. Ya onu bir söyleyeyim. O kanaldan bir çıksın hani. Sonra video on dakika izleyip ya yarak kafalı ne anlatıyorsun on dakikadır hani hiçbir sikime yaramadı falan deyip ben ben küfür yemek istemiyorum. O yüzden git kanka, ben ben de bir bağımlı olarak tartışma videosu gibi bir şey anlayacağın. Aslında bir taktik yok. Ben sizden taktik. Siz alışmışsınız hep YouTube'dan bir şeyler öğrenmeye. Biraz da siz YouTube'a bir şey katın bakalım nasıl olacak. Ha, bir şey katmaya gelince yoksun ama amına. Neyse. O insanları kovaladığımıza göre ben hemen bir neredeydin? Ne yaptın? Saçlarım şu an niye gri? Yaşlandım amına koyayım. Kendim boyattım saçı griye. Kısa saç kesimini de tercih etmeye başladım. Çok yakıştığını düşünüyorum. Sizin görüşleriniz önemli değil. Saçla alakalı yorum istemiyorum videonun altında. Arkadaşlar şimdi ben bu Enes Batur'un on beş sene önce aldığı kritik kararı dün gece aldım. Artık oyun videosu falan yok. Çünkü ben oyun oynamayı bıraktım. Valorant oynamayı bıraktım ya da güncel oyunları tam bir oyuncu olmayı bıraktım gibi bir şey oldu. Biraz daha hikayeli oyunlara döndüm. Ha, bunun videosunu çek diyeceksin de çekmeyeceğim kardeşim. YouTube'u bu yüzden bırakmıştım. Ya aslında bırakmamıştım da video çekemiyordum yani doğal olarak. Ama video çekmek de istiyordum. Çünkü mesela video çekmek bana iyi geliyor. Bak sizle konuşacağım diye şu yatağı falan topladım. yirmi senedir ilk defa toplandı. Haberiniz olsun siz geldiniz diye. Hoş geldiniz bu arada tekrardan. Like ve yorum atmayı unutmayın. Dedim ki ne videosu çeksek, ne videosu çeksek. Geçen bir arkadaşımla bağımlılıklar hakkında bir sohbet etmiştik. Ben de bunun üzerine sizle de konuşmak istedim ki böyle boş muhabbetler üzerinde tartışmanın da bağımlısıyım bu arada. Bu videoyla da birleştireyim. Boş şeyler üzerinde tartışmayı da çok seviyorum. Bir şeyi böyle savunmayı falan çok seviyorum. Dedim ki ben boş şeyler üzerinde boş şeyler konuşayım. Bunun da videosunu çekeyim. İzleyen izler, izlemeyen de siktir. Çayınızı aldıysanız artık videonun ana kısmına, yani gövdesi dediğimiz kısmına geçmek üzereyiz. Arkadaşlar şimdi ben bir bağımlıyım. Bazı bağımlılıklarım var. Sigara bağımlılığı olsun. Burada bahsedemeyeceğim bazı tehlikeli bağımlılıklar. <laughs> Telefon mesela, ben podcast dinleyerek uyuma bağımlısıyım. Bence bu da zararlı. Çünkü kendime düşünme vakti sunmuyorum. Ama bir şey dinlemeden de uyuyamıyorum. Bir takım bazı kötü şeylerin bağımlısıyım. Mesela çay bağımlısıyım. Aslında bu da bir bağımlılık bilirsiniz. Bunun üzerinde çok makara yapıyoruz ama belki de bunun yüzünden mesela ben sabahları iki demlik çay içiyorum. Sonra arkadaşlarla buluyorum. Arkadaşlarla bir şey içince benim tuvaletim geliyor. Tuvalete gidiyorum. Prostat diye makara oluyorum. Bunun bana bir zararı var. Ama bırakamıyorum. Prostat makarasını yiyorum yine de bu çayı bırakamıyorum. Arkadaşlar şimdi gelelim ki ben burada size bir takım sorularım var. Bu bağımlılıkların nasıl yenileceği ile alakalı. Çünkü insanlar bağımlılıkları, kötü alışkanlıkları anlayamıyor. Mesela ben bir kumar bağımlısı olmadığım için kumar bağımlısını aslında tam olarak anlayamıyorum. Salak gibi geliyor bana. Hani bırak diyorum hani. Bırak abi. Ya da herhangi birisi çay bağımlılığımı anlayamıyor. Ya da sigara içmeyen biri sigara bağımlılığını anlayamıyor. Bırakmak kolay gibi geliyor bağımlı olmayan birisine ama bağımlılıkları bırakmak gerçekten çok zor.
Bence, benim kanaatimce. Abi nöropsikiyatri ustaları buna ne der bilmiyorum da onlar da yorumlarda buluşalım artık dostlar. Sigara bırakmayı denedim bundan bir iki ay önce. Babamın sigaradan dolayı bazı rahatsızlıkları ortaya çıktı. Babam da mesela hala sigarayı bırakamadı rahatsızlıklar olmasına rağmen. Ben de bu durumu görünce ben de sigarayı bırakayım dedim ki benim ileride çocuklar bu tarz böyle hüzünlü durumlar yaşar. Sigara bırakmayı denedim. Maalesef başaramadım. O sırada da sigarayı nasıl bıraktım diye bir video izlemiştim. Bir adamın bir videosu. Adam işte sigarayı nasıl bırakırsın diye bir şeyler anlatıyor. Yok şunu düşün, yok bunu düşün. Canım bu saatlerde çok isteyecek. Bunun için dışarı çık, bunu yap, cart curt. Adamın denediklerini yapamadım. Olmadı yani, sigarayı bırakamadım. Bu adam videosunu kötü mü yapar bilmiyorum ama sonuç olarak bağımlılığı nasıl yenersin adlı bir videoyu iradesi zayıf insanlar izler. İradesi güçlü olsa zaten video izlemeden bırak. Adamın söyledikleri iradesi zayıf olan ben de işe yaramadığına göre bence kötü bir video. Bunu da tasdikleyecek bir kanıt da geldim. Bu videonun bile çekilmesini sağlayan o ikinci video. Neyse ben bu adam dediklerini yapmıştım, olmadı. Bırakamadım, geçtik gittik. Ama bundan bir hafta ya da bir buçuk hafta önce bu adam bir videoda atmış. Kola bağımlılığımı nasıl yendim diye. Ben bir kola bağımlısı değilim. Ben bir çay bağımlısı. Kültürel bir bağımlıyım. Sizin gibi Amerikan'ın köpeği değilim. Yanlış anlama. Videoyu açtı, dedim ki ulan hani kolayı nasıl yeneceksin? Hadi sigarayı yendin de kola adamın amına koyar. <laughs> Adam videoda şöyle söylüyor videonun başında. Dedi ki sigarayı bırakma videosunun altına çok fazla kolayla alakalı yorum gelmiş. Ben de bu videoyu çekmek istiyordum ama kola bağımlısı değildim. O yüzden kendimi kola bağımlısı yaptım. Ya böyle saçma bir şey olabilir mi? O adam bir şeyleri bırakma bağımlısı olmuş, haberi yok yani. O adam o sigarayla kolayı bırakırken dört yüz bin izlenecek videodaki dopamine bağımlı. Sana söylüyorum eğer bu videoyu izliyorsan. Evet öyle. Kendini kandırma. Bir şey bırakmak için bağımlı olunabilir mi ya? Mesela böyle bir saçmalık var mı? Kanka benim iradem çok güçlü. E ben şimdi sana sigarayı nasıl bırakacaksın diye sigaraya bağımlı olacağım. Gel götün yiyorsa kumara da bağımlı ol. Adamları kumara nasıl bıraktıracağım diye anlatacaksan. Ha bu çok saçma. Adam zaten en baştaki hedefi onu bırakmak. Başlamadan bırakmak. O yüzden gerçek bir bağımlı olamaz ki. Gerçek bir bağımlılık tane tane ince ince işlenir. Kendini e, Fight Club'da da söylendiği gibi kendini geliştirmek mastürbasyon gibidir. Fazlası bağımlılık yapar. Ha bu iyi bir bağımlılık mı kötü bir bağımlılık mı bilmiyorum. Orası yorumlarda tartışacağımız bir konu ya da başka bir videonun konusu. Peki. Ee, ben şimdi ne diyecektim? Sigarayı bırakamadım. Bir takım bağımlılıkları da iradem zayıf olduğu için ben bırakamıyorum. Ve insanların, bunu ben de çok sık yapıyorum ki bağımlı insanları pek anlamıyor. Herhangi bir şeye bağımlılık. Bu kitap okuma bağımlılığı da olabilir. Bu arada yeni oyunumuz Farm Wars Steam'de çıktı. Böyle reklamı da böyle sokakta denemek istiyorsanız linkini açıklamaya bıraktım. Çok güzel bir oyun ama iki kişilik. Eğer yalnızsanız, asosyalseniz ve oyun oynayacak bir dostunuz bile yoksa bence bizim oyunu denemeden önce biraz sosyalleşmeyi deneyin. Yanlış anlamayın, bu da benim önerim ya. Biraz daha hayatım biraz daha düzene girsin falan. Bu ne lan?
Kazaktan gelmiş. on dakikadır öyle izliyorsunuz. Hiçbiriniz de uyarmıyorsunuz zaman. Biraz daha hayatım düzene girdiği zaman e, bağımlılıklara savaş açarız dedim. Belki de benim de şu an aslında anlattığım şeyler bir bağımlının şeyi olabilir mesela. E, savunma tezi, yani iyice kendimi kandırmış gibi de olabilirim. O yüzden de böyle bir video çekmek istedim. E, siz ne diyorsunuz yorumlardan? Bir şey bırakmak ne kadar zor, ne yapmamız lazım? Ama mesela ben şeye inanmıyorum ya. Ben ben onu istemiyorum dedim. İstemedim. Bu zamana kadar niye demedin o zaman en baştan beri? Bir anda ne oldu da? Demek ki bir şey olmuş ki istemiyorum demişsin. Bir şey olmuş yani. Mesela lise zamanı şey dümenini çok bilirsiniz. En yakın arkadaşlarınızdan bazıları falan sevgili yapardı. Daha sonra sevgili yaptığın iki hafta sonra sigarayı bırakırdı. Sonra sevgilisinden ayrılınca geri başlardı. Kız mı istedi aga? Kız için mi bırakıyorsun deyince de yok aga, sağlığa zararı, kalbim sıkıştı, dişlerim sararıyor. Tamam, haklısın. Haklısın ama sevgilinden ayrılınca dişleri sararmıyor mu? Niye bırakmamaya şey yaptın? Bırakmaya devam etmedin ama. Daha başka benim sizinle konuşacak bir şeyim de kalmamış. Ne anlatacaktım ha? İki aydır yine video çekmiyordum. Onları niye çekmediğimizi falan anlat. Oyun videoları gelmeyecek artık. Yani bırak oyundaya gidin abi. Adam bırakmadı. Bir kararın arkasında durdu. Ben oyun oynayacağım dedi. Ben bu yola böyle geldim, böyle giderim dedi. Hepiniz sattınız onu. Bir takım böyle boş konular üzerine tartışmalı videolar gelmesini istiyorum ben. Konu bulduğum sürece. Sizin de mesela aklınıza takılan bazı sorular varsa yorumlarda belirtin. Mesela Mourinho'nun götüne kafede biri bıçak sokarsa ne olur? Mesela Instagram'da büyük bir bağımlılık. Hepimiz Instagram'a bağımlıyız aslında. Instagram'a değil de sosyal medyaya bir anda bağımlı olduk. Herkes bağımlı oldu mesela. Annem de bağımlı. Bu iyi bir bağımlılık mı kötü bir bağımlılık mı bilmiyorum ama bağımlıyız. Bırakamayız öyle hemen. Kolay kolay. Hadi Instagram bıraktım deyince bırakıyor mesela bazı arkadaşlar sözde. Hani Instagram'ı kapatıyor. Ben bıraktım abi falan diyor da. Twitter'ı geziyorsun. YouTube Shorts izliyorsun. Ondan sonra YouTube'da bir sürü video izliyorsun. Ya sanki Instagram'dan kalan zamanı dolu dolu geçirmeye başladın. Geçirmedin ki. Ya geçir, geçirenler de vardır illa ki. Ben niye bu kadar karamsar oldum bilmiyorum ama ben yapamazsam kimse yapamaz ayağına girdim herhalde bağımlı olunca. Bu arada Konya'daki evimdeyim. İlk önceki yok bundan önceki videoyu izleyenler bilir. E, yeni bir işe de başladım. Bir ay dolmak üzere. İstanbul'daki evimde duruyor. Her ay bir kere İstanbul'a gidip geleceğim. Bir kere derken bir haftalık. Böyle iki şehir arasında mekik dokuyacağım gibi bir mevzu var. O yüzden mesela burada yaşadığım şehre çok yatırım yapasım gelmiyor. Oğlum yoksa bir şeye yatırım yapmama bağımlısı da olmuş olabilir miyim? Kafayı yiyeceğim dostlar. Peki sizin önerileriniz ne bir bağımlılıkları yenmek için? Ama mesela benimle aynı bağımlılıktaysanız gelin bunu konuşun. Öyle gelip mesela sigara içmezken sigarayı bırak kanka zaten kötü kokuyor. Sigaranın kötü şeylerini bana sayma, senden daha iyi biliyorumdur hatta sigaranın zararlarını amına koyayım. Yine gerildik. Sesim gitti sigaradan, hala sigara bağımlılığını savunuyorum. Ya savunmuyorum aslında da bırak kanka onu yap kanka deyince bırakılmıyor. Nasıl bırakılacak? Onu merak ediyorum. Onu tartışmak istedim sizinle. Bu videonun asıl amacı o.
<coughs> Adıyaman tütün de içmeyin ama. Bağımlı olan arkadaşlar da gelip şey yapmaz. Aynen kanka ya, bırakılmaz deyip siz de ipin ucunu savurup atmayın amına, bokunu çıkarmayın. Ben o noktada değilim. Ben şu an bağımlılığımla savaşımın sizden destek alma noktasındayım. Salak olmayın. Beraber yeneceğiz yani bu bağımlılıklar. Bir şekilde bağımlılıklar yenilir. Sigarayı bu dünyada kimse mi bırakmadı? Mesela amcam bırakmış. Helal olsun dedim amcama. Kaç senedir içmiyor artık. Ciğerleri temizlenecek kadar içmiyor. En azından bağımlılıklar nasıl yenilir? Bunlara bir cevabım olmasa da şu an. Şu anlık yok. Bakın dikkat edin. Ama artık yeni bağımlılıklar nasıl edinilmez? Bunlara bir cevabım var. Ben şimdi irademin çok zayıf olduğunu fark ettiğim zaman bunun artık farkına varıp kendime dürüst oldum. Dedim ki ben bir şey bırakmak isteyince bırakamıyorum. Çünkü mesela dürüst olmayan bazı dümenciler de var. Hani yüzde ellisi çok iyi iradeli olsun da şey derler. Kanka bu zevk hoşuma gidiyor. Ben bunu bırakmak istesem bırakırım. Ben bırakamazsın yarrağım kafa. Ben de onu fark ettikten sonra bir şeye hoşuma gidip ertesi gün ya da ikinci, üçüncü kez çok fazla canım istemeye başlayınca o noktada karşı koyuyorum. Orada mesela karşı koymak çok daha kolay oluyor. Mesela üçüncü kez istiyorsun bir şeyi. Onu yapmayınca orada bitiyor. Araya zaman koyuyorsun, unutuyorsun falan, hatta sonra gidiyorsun bir daha tadını bırakıyorsun yani. Tam bırakmıyorsun da bağımlı da olmuyorsun gibi bir şey. Nasıl bağımlılıklarını yenersin adlı videomuzu da yine yirmi dakika boyunca hiçbir şey konuşmadık. Ama bu tarz videolar çekmeyi devam edeceğim. Çünkü sizle dertleşmeyi seviyorum. E ne yapayım? Ben de bunun bağımlısı olmayayım.